Hayırlı sabahlar, hayırlı günler değerli takipçilerim. Ben geldim. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün hep beraber lahana turşusu kuruyoruz. Hadi buyurun gelin turşumuzu kurmaya başlayalım güzellerim. Değerli takipçilerim, şöyle büyük bir lahana aldım ben dün pazardan. Bugün turşusunu kuralım hep beraber dedim. Eşim her zaman olduğu gibi bana doğrama işlerinde yardımcı olur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kolay gelsin eşim.
Evet, sağ ol. Hepimize kolay gelsin.
Biraz canlı konuşursa.
Hepimize kolay gelsin dedim.
Bence ortadan ikiye bir böl. Ha? Ondan sonra göbeğini al.
Göbeğini alacağım ya.
Öyle mi?
O yüzden ayırıyor. Sıkıyor bıçağa bak.
Bugün de dedim lahana turşusu, kışların çok güzel olan lahana turşumuz. Her turşumuz ayrı güzel de her şeyin yeri farklı, tatlı, lezzetli. B12'mizi canlandırıyor lahana turşumuz. Eşim bana sağ olsun her zaman için böyle doğrama işlerinde değil mi?
Evet.
Yardımcı oluyor. Allah razı olsun.
Elimden geldiği kadar yardımcı oluyor.
Elinden geliyor, daha nasıl gelecek? Ha, onları ayır güzelce. Küçüklüğü, büyüklüğü herkesin kendine kalmış kızlar. Ben biraz büyük büyük doğratacağım. Küçük değil.
Evet, şu bir bölüm.
Ha, onu böyle koy. 3'e 4'e böl. Ondan sonra doğrayalım. Göbeğinin orasını da alalım. Çok güzelmişti değil mi kelli lahana?
Güzel, çok güzel çıktı.
Kelem de deniyor lahana da. Biz kilosunu kaçtan aldık eşim?
9 lira.
9 değil mi?
Yani şuraya 80 lira verdik.
Hı hı. Harika ama. Çok güzelmişti kızlar.
Evet.
Şu güzelliğe bak. Maşallah. Ha, onu da öyle.
Şimdi onlar burada dursun, öbürleri parçalamaya başlayalım.
Evet. Aşağı düşmesin de. Değil mi?
Düşmez, düşmez, sağ ol.
Tamam.
Şimdi sen bunları şuraya al, öbür leğeni getir, doğradığını oraya koy eşim. Bunu götür tezgahın üstüne.
Bir saniye şunu şuraya alayım.
Hı.
Şunu şuraya alayım. Şimdi doğrama pozisyonuna geçiyoruz.
Şöyle, evet. Onu bırak, o yaprak.
O yaramaz zaten. Hadi bismillah.
Alma, alma, alma. Öyle böl. Heh. Bir de şöyle ortadan bölsen daha güzel olur. Ondan sonra doğra.
Böyle mi keseyim?
Evet. Tamam. Doğrandıktan sonra yıkayacağım kızlar ben.
Evet.
Güzelce süzeye de koyacağım.
Şu şekil yeter mi büyüklüğü?
Evet evet, o şekil yeter. Tabi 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 büyük olsun.
Büyüklüğü yeter.
Tamam. O şekilde. Makinemizi kapatalım. Bulaşık makinesi çalışıyor. Ses olmasın.
Oradan. Bakın şöyle.
Hı.
Bunlar dağıldı. Görüyorsun değil mi?
Tabi tabi o bırak. Evet, bu şekilde doğrasın eşim, güzelce kuralım kızlar hep beraber. Bugün dedim lahana turşusu kuralım güzellerimle. Büyük bir bidon. Artık 5 litrelik 2 tane var. İkisini doldurursa ikisine de kuracağım. Biz doğrayalım, fazla uzun olmasın videomuz.
Şurayı da keseyim.
Hı hı.
Şu şekilde.
Onu ayırabilirsin, ondan sonra doğra.
Yani fazla parçalamıyorum, ufak olmasın.
Hı hı. Tabii tabii, yok ufak olmasın.
Ha, diye şunları da bu şekilde alıyorum.
Hı.
Evet.
Fazla küçük olmasın.
Herkesin yapabileceği bir şekil bunlar. Yani bir fazla zorluğu yok.
Tabii canım. Ya tabii ki herkes yapabilir.
Sadece
Her bayanımız yapabilir de.
usulünü biliyorsan suyunu.
Tabii. Her evde ayrı tatlar, ayrı lezzetler, farklılık var.
Tabii tabii. Her yörenin bir ayrı bir şeysi var yani.
Tabii.
Biz bunu Ankara usulü yapıyoruz değil mi?
Tabii çubuk usulü kuracağım ben. Şimdi bunları güzelce ben yıkayacağım. Süzekten geçireceğim. Burada da malzemelerim var, içine girecek turşularımın. Birazdan hepsini göstereceğim sizlere. Kurarken ayrıntılı anlatacağım yani.
Bu bölümü tamamlandı.
Tamam. Biz doğrayalım hepsini. Kurarken görüşelim kızlar. Güzellerim, ben güzelce yıkadım. Süzekten süzdürdüm. Biraz tuz ektim. Kaya tuzu. Biraz rahat sığsın bidonumuza diye. Bu şekilde ellerimle öldürüyoruz. Öldürme tabiri diyoruz. Yani yumuşatıyoruz. Rahat sığsın bidona diye. Bu şekilde şöyle Bir iki dakika böyle ellerimizle yumuşatırsak daha rahat sığar bidonumuza. Alt üst yapacağız. Az bir kaşık tuz attım. Onunla birazcık şöyle ufalıyorum, yani öldürüyorum. Yumuşatıyorum. Bu şekilde birazdan turşumuzu kurmaya başlayacağız. Bu arada abilerim, kardeşlerim seyrediyormuş. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hep kızlar kızlar diyorsun diyor. Bizler de seyrediyoruz diyor. Teşekkür ederim hepinizde abilerim, kardeşlerim. Hepinizden Allah razı olsun. Ağız alışkanlığı olduğu için kızlar diyebiliyorum. O yüzden abilerime de çok teşekkür ediyorum. Kardeşlerime de, yavrularıma da hepsine teşekkür ediyorum. Gördünüz mü? Yumuşadı hemen. İki oynamamız da bu şekilde. Rahatça bidonumuza sığsın istiyorum ben. Ben bir bidonluk tarif vereceğim şimdi 5 litrelik sizlere. Bu şekilde bir iki dakikada böyle dursun. Rahatça kuralım turşumuzu. Turşumuzu kurmaya başlayalım. Az önce söyledim ya size, birazcık böyle hafif bir kaşık tuzla ovaladım. Bidonumuz daha fazla alsın, daha rahat koyabilmemiz için. Burada malzemelerimizi, içine girenleri göstereyim. Nohutumuz, defne yaprağımız, 3 baş sarımsağımız, 2 tane havucumuz var, kişnişimiz var, karabiberimiz var, limonumuz var. Ben bu şekilde kuruyorum. Çok da güzel oluyor turşularımız. Hadi gelin turşumuzu kurmaya başlayalım. Önce şöyle şu şekilde 10 tane 20 tane nohutumuzu atıyoruz. Nohudumuz güzel mayalanmasını sağlıyor. Sarımsağımızı atıyoruz. Aralarına atacağız tabanına. Sarımsağımızı atıyoruz. Karabiberimizi. Kişnişimiz de bu arada rengini çok güzel sarı yapıyor. Kendi zaten sarı güzel oluyor. Karabiberimiz de güzel aroma veriyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Turşumuzu kuralım kızlar. Gördünüz mü nasıl fark etti turşumuz? Birazcık oynadık ya elimizle. Bir tane büyük baş kelemim vardı, lahanam yani. Bakalım kaç bidon dolduracak. Ben bu şu anda size 5 litrelik bidon tarifi veriyorum kızlar. Tabii ki hepsini kuracağım evime ben. Güzel rengi olsun diyerek arasına gene sarımsağımı atıyorum. Karabiberimi atıyorum. Karabiber güzel aroma veriyor kızlar. Kişnişle denemenizi tavsiye ederim. Şu şekilde de havuçlarımızı dizelim ki turşumuzun görünümü güzel olsun. Bu arada eşim kameramanım bugün yardım ediyor bana. Sağ olsun.
Şu şekilde.
Buna sirkeye gerek yok değil mi?
Sirke girmez olur mu? Giriyor.
Sirke de giriyor değil mi?
Tabii canım.
O en son yani.
Onlar suyu en son ya.
<clears throat> Evet, suya karıştıracağız.
Bunlar şimdi evet. Bu iç malzememiz. B12'miz tamamlanacak ya kışın. Lahana turşusunu biz çok seviyoruz gerçekten. Sevmeyenimiz yoktur herhalde. Hepimiz seviyoruz. Şu şekilde güzel model versin diye havucumuzu dizdik. Tekrar lahanamızı koyalım kızlar. Tam ölçülü veriyorum bugün ben sizlere. Her zaman kanalımda da var. Onlar da aynı bu şekilde. Ölçülerim hiç yanılmıyor kızlar. Hepsini aynı şekilde kuruyorum. Önceden de kurmuştum, kanalımda var. Lahana turşusu.
Mevsimine göre turşu kuruyoruz değil mi?
Tabii. Aynen aynen. Salatalık turşu da kurdum.
Kış, bu kış için. Bunu el yapımı bizim kendi yiyeceğimiz kışlık.
Tabii.
Yani bunu örnek olarak gösteriyoruz.
Aynen. Tekrar havucumuzu bu şekilde dizelim ki güzel olsun kızlar.
Hem model veriyor hem şekil.
Evet. Hı. Aralarına limon koyacağım şimdi. Şu şekilde. Yukarısı ya, insanın eli sığmıyor. Şöyle. Limon da çok güzel oluyor kızlar. Limon tuzu sakıncalı ya, gene de koyuyoruz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Olduğu zaman suyunun rengi değişir. Değil mi?
Evet.
Yani şu anda beyaz ama sonra sararıyor.
Şurayı yakıştıramadım. Turşumuzu kuruyoruz kızlar güzelce. Şu şekilde limonla da havuçları dizdim. Çok güzel oldu. Şöyle çökelim ki biraz daha. Tabandaki suyunu koymayacağız kızlar. Süzdürdüm. Gene de suyu kalıyor tabii ki lahananın. Şu şekilde.
Sarımsaklarımızı atalım. Tamam. Bir bidon daha çıkar bana. Çok güzel oldu. Değil mi eşim?
Gayet güzel. Üzerine havuçla mı kapatacaksın yoksa normal?
Hayır hayır. Limon, defne yaprağı.
Ha, onlar var.
Maydanoz koyacağım üstüne.
Hı.
Bu şekilde hiç pıs.
Ama biraz bekleyip pısması lazım iyice, değil mi?
Hayır hayır, pısmaya gerek yok. Pıstı ya yeterince tabii.
Öyle mi?
Suyunu koyacağız.
Yani şu şekilde gayet güzel oldu.
Harika oldu.
Şekil verdi.
Turşumuzu kurduk güzellerim. Şimdi suyunu ayarlayacağız. Şöyle 5-6 gene üstüne sarımsağını atıyorum ben. Burada bir bardak kaya tuzumuz var. Bir bardak sirkemiz var. Ben genelde üzüm sirkesi kullanıyorum. Sizlerin tercihinize bağlı. Üzüm sirkesi daha güzel oluyor. Mecbur katkı maddesi diyorlar ama gene de olmadan olmuyor. Bir çay kaşığı limon tuzumuz var. Burada da market suyumuz var güzellerim. O yoksa elinizde çeşmeden kaynatın, soğutun, koyun. 9, 10, 11 koyacağım. 12 girmesi gerekiyor. Temin de söylediğim gibi lahanaların su emdiği için o yüzden 11 koyayım. Sonradan bir bardak koyabiliriz. Şimdi bu eriyecek kızlar. En üstüne şöyle gene aroması güzel olsun karabiberimi atıyorum. Birazcık kişnişimi atıyorum. Defne yaprağımına maydanozumu su eriyince koyacağız. Bu suyu eriteyim ben, dönüyüm kızlar. Güzelce tuzunu, limon tuzunu erittim. Şimdi suyunu koymaya geldi kızlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyunu koyalım. Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. 11 bardak su koyduk.
Amin.
Bir bardak da sirkemiz vardı. 200 milimlik bardakla 11 bardak koyduk. İnşallah tam denk gelir. Gördün mü? Dediğim gibi lahana sulu olduğu için ben bunu ölçüp sizlere söyleyeceğim kızlar.
10 bardak falan dur. 1, 2, 3, 4. 11'den 4'ü çıkart.
7.
7 bardak su gitti güzellerim. Neden öyle oldu? Salatalık turşusunda ben 13 bardak, 12 bardak su kullanıyorum. Lahana o şekilde olmadı. Neden derseniz lahana yıkadığımız için su alıyor. Yumuşak olduğu için biraz da
Salatalığı deliyorsun ya, ondan fark ediyor.
bilmiyorum.
Bundan da fark ediyor.
Bunu bu şekilde defne yapraklarımızı koyuyoruz.
Bu peki zaman zaman çökecek daha ila gerekecek.
Yok artık çökmez. Öldürdük ya elimizle, yumuşattık ya, evet.
Öyle mi?
Şu şekilde elinizde maydanoz yoksa da bağ yaprağı olur ya, yeşil bağ yaprakları, ondan da koyabilirsiniz. Elinizde ne varsa. Şu şekilde. Bugün elimizi sürüyoruz ama artık elimizle almayacağız. Bir de onu söyleyeyim detaylarını. Turşunuzu elinizle kesinlikle alman. Hangi turşunuz olursa olsun. Pasanlanma oluyor.
Elle alındığı zaman pasan yapıyor.
Tabii el değdiği zaman evet bu şekilde hiç hava almadan kapatıyoruz.
Çatalla, kaşıkla kapatıyorsunuz.
Harika oldu. Gördünüz mü kızlar? Nefis turşumuz oldu. Gösteriyor musun? Harika oldu değil mi?
Evet.
Çok güzel oldu kızlar.
Şu durumda hazır oldu işte bu turşu. Yani bu dönecek.
10 günden 15 günden döner.
10-15 gün sonra 15 veya da 20 döner yani.
Ben o bir bidonumu da kuruyum. Sonra görüşelim. Değerli takipçilerim, bugün de hep beraber lahana turşusu kurduk. Benim büyük bir tane lahanam vardı. 5'er litrelik 3 bidon oldu. Ben sizlere 1 litrelik tarif verdim. Hepsini kurduğumu göstermek istedim. 1 litreye 200 milimlik bardakla 1 bardak sirke, 7 bardak da su giriyor güzellerim.
Doğal su.
Evet, çeşme suyu olmayacak. İçine giren malzemelerimi zaten kurarken gördünüz. Hep beraber bugün de turşu kurduk. Kışa yakışır.
Lahana turşusu.
Lahana B12'si turşusu kurduk güzellerim. İnşallah sizler de kurar denersiniz güzellerim. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Hepinizi çok seviyorum. Beğenilerinizi de atarsanız çok memnun olurum güzeller. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.